Hocam demin konuyla ilgili de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem keleble ilgili bir durum oluyor sahabe yanında. O yemek istemiyor. Sahabe de diyor ki ya Resulallah biz de mi yemeyelim? Yok diyor, benim içim kaldırmadı diyor. Yani sahabe zaten peygamberin nasıl yaptığını, ne ettiğini çok böyle mercek altına almış durumda. Neyi ne yapalım oradan görür durumda.
Evet. Evet. Bunun sebebi Resulullah'a gelen
Görev.
vahiydir. Çünkü onlar acaba vahye mi dayanıyor bunun? Onun uzak durması vahyin onu yönlendirmesiyle olan bir şey mi diye. Buna dikkat kesiliyorlar. Tabi dersin sonunda sizin söylediğiniz şey de o da ayrı diğer bir aldatmaca yani. O zaten Kur'an'a tabi oldu. Doğru, Kur'an'a tabi oldu. Yanı sıra Kur'an vahyin örneklerinden sadece bir tanesi ona gelen. Allah Azze ve Celle elçileriyle değişik vahiy kanallarıyla konuşuyor. Kur'an'da bunun bir sürü örnekleri var ve bu yöntemleri Cenab-ı Hak kendisi anlatıyor Kur'an-ı Kerim'de. Dolayısıyla Resul'ün diğer vahiyden aldıklarına da tabi olması söz konusudur. Ha onlara tabi olmamıştır, sadece Kur'an'a tabi olmuştur'a indirgiyor ki Resul işlevsiz kalsın. Artık ona gelen her şey elimizde var, ona gerek yok demeye getirmenin çabası da, özlemi de hepsi bundan kaynaklanıyor. Ama bu kez Kur'an'la çatışıyor çünkü Kur'an'da gerek önceki Resullerde, Nebilerde anlık yönlendirmelere de tanık oluyoruz. Nebinin, Resul'ün yönlendirildiği, İlham yoluyla vahiy aldıklarına tanık oluyoruz. Perde gerisinden vahiy aldıklarına tanık oluyoruz. Cibril üzerinden spontane konuştuklarına, vahiy aldıklarına tanık oluyoruz. Hepsi kitabi olanla sınırlı değil ki. Bunun içinde Hz. Musa var, diğer Hz. Peygamber gibi peygamberler var. Resulullah da onlardan biri değil mi? Onun bu anlamda yönlendirildiği, ilhamla yönlendirildiği, perde gerisinden yönlendirildiği, rüya ile yönlendirildiği ki bunlar Kur'an'da bile anlatılıyor. Ama bir çelişkiler yumağıdır ki oraya kilitlenmiş olsun. Kur'an'da Resul'ün rüyasından bahsetse bile bana artık onun rüya ile yönlendirildiği, Hz. Cibril Emin'le spontane konuştukları, anlattıkları, paylaştıkları, içine doğan ilhamlar, ben onlardan kurtulmak istiyorum diyor. Çünkü kendisinin kendince Kur'an üzerinden yepyeni bir din ihdas edebileceği hevesi. Bu şeytani heves bu merhaleleri aşmış olanlarda bak işte senin yürümek istediğin yolu senden önce yürüyen ve senin tarifinle Kur'ancıların sonu ne oldu? Kur'ancılar oldular, Kur'ansızlar. Deist oldu, ateist oldu. En sonunda varmak istediği noktaya vardığında elinde Kur'an da kalmadı. Çünkü Kur'an'ı tüketerek gidiyor. Kur'an'ın emirlerini tüketerek güya kraldan fazla kralcı oluyor ve Kur'ancı oluyor. Kur'an Resul'e ittiba diyor. O Kur'an silahıyla Resul'e ittibayı vuruyor.
Böyle peyderpey tüketiyor Kur'an'ın hükümlerini, yok ediyor. Hangisini alırsa eline modernist anlayış ile Kur'an'a karşı yürüttüğü bu savaşta asıl meydan muharebesini, asıl ameliyatı Kur'an üzerinden yapıyor. Kendi örneklerine baktığı zaman, kendi türevlerine baktığı zaman zaten içlerinden samimi olanlar ya bunlar Kur'ancıysa bunlar bildiğin zındık diyor yani. Artık namazı da bırakmış, ibadetleri de bırakmış. Oradan hemen anlıyor gidilen yolun, yani Resul'den, Resul'ün örnekliğinden, hayattan koparılma sebebinin, asıl sebebin soyut muallakta istediğin, herkesin istediği yere çekebileceği, bir süre sonra da aman canım çok da gerek yok ona diyeceği bir olayı boşluğa çekmek, buharlaştırmak. Sonra soruyorsun niye artık namaz kılmıyorsun? Çünkü karıştı kafan. Namaz o namaz değilse, bu da değilse.
Hala böyle.
Ha öyle ha böyle. Niye artık şunu yapmıyorsun? Niye dinden yana yaya kaldın? Bazı arkadaşlar işlerinde artık Cenab-ı Hak'la da kendimi iyi hissetmiyorum, hoşlukta hissediyorum diyor. Çünkü oydun hepsinin altını, kaldın ortada boşlukta. Allah Azze ve Celle Resulü bir örnek olarak ibadetleri de onun üzerinden müşahhas, mücessem şekilde tebliğin bir parçası olarak sana sundu. Sen o parçayı ortadan kaldırdın, somut parçayı, hayattaki karşılığını yok ettin. Soyut olan da zaten kendiliğinden kayboldu. Öyle mi böyle mi derken bir baktın o da buhar olup gitmiş. Tabi bu süreçlerde içlerinden çoğu geri dönüyor iyi niyetli olanlar. Ama maksadı tam da şeytanın gösterdiği istikamet olanlar, onlar özgürleştiklerini hissediyorlar. En sonunda da diyor ki tamam kardeşim, Allah da gerisi boş. Bitti mi Kur'an'da şimdi artık? Allah de nokta diyor ondan sonra bitti. Devam edelim efendim. Risaleti inkar noktasına doğru. Çünkü risalet tam da baştan kendisini bilfiil savunucusu olduğunu iddia ettiği Kur'an'ın kendisiydi. Risalet onun için vardı zaten.